Erken uyarı sistemleri meydana gelebilecek afetlerin yol açabileceği zararları en aza indirebilmek amacıyla afet öncesinde çeşitli teknolojiler kullanılarak belirli kurumlar tarafından yayımlanan mesaj veya bildirilerdir. Buna göre erken uyarı sistemlerinden yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hangisine ulaşılamaz? Tsunami dalgalarının kıyıya ulaşabileceği zaman. Evet. Erken uyarı sistemlerinde tsunami dalgaları kıyıya ulaşabileceği zaman hesaplanabilir ve insanlar dolayısıyla bu tehlikeden uzaklaştırılabilir, ulaşılır. Volkanik patlamanın hangi büyüklükte olabileceği, buna ulaşılamaz. Çünkü volkanik patlama ne zaman olacağı veya ne kadar olacağı belli olmaz. Orman yangının hangi alanda olabileceği ulaşılır. Sel ve taşkınların nerede ulaşabileceği ulaşılır. Çığ felaketinin meydana gelebileceği zaman dilimi ulaşılabilir. Evet, burada ulaşılamayan B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri heyelan yoğunluğu fazla olan bölgeler arasında yer almaz? Heyelanın yoğun olduğu yerlere baktığımız zaman ne olacak? Yağış fazla olacak. 1. İkincisi eğim fazla olacak. Üçüncüsü kirli arazi olacak. Dördüncüsü tabakalar eğim yönüne uzanacak gibi özellikler. Dolayısıyla bu özelliklere sahip olan yerler 4 bu özelliklere sahip, 3 bu özelliklere sahip. Burada çünkü dağlar kıyıya paralel uzanır, yağış fazla. 1 ve 2 numaralı bölgelerde ise dağların uzanışı, buralarda grabenlerin bulunması, yağışın çok fazla olmaması, eğimin fazla olmaması gibi nedenlerden dolayı evet heyelan yoğunluğu diğerlerine göre daha azdır. Doğru cevabımız 1 ve 2'nin olduğu A seçeneğidir. Uzaktan algılama, yer ile bağlantısı olmaksızın uzaktan o yere ait çeşitli verilerin elde edilebilmesidir. Bu veriler genellikle uçaktan çekilen hava fotoğrafları, insansız hava araçlarından elde edilen bilgiler veya uydu görüntüsü olarak elde edilir. Buna göre uzaktan algılama ile aşağıdakilerden hangi alanda yararlanılamaz? Sel felaketinin etkilediği bölgeler bu felaketin hangi yönde ilerlediği, evet, uzaktan algılama yani uydu sistemleriyle takip edilebilir. Deprem sonrası yeryüzünde meydana gelen değişimler yine uzaktan algılamayla takip edilebilir. Depremin ne zaman ve hangi şiddette olacağı, evet, bu tespit edilemez. Çünkü ne zaman fayın kırılacağı, ne zaman depremin olacağı ve hangi şiddette olacağı bilinemez. Dolayısıyla uzaktan algılamayla yararlanamaz. Fırtına ve dalgaların kıyılara yapmış olduğu tahribatlar yararlanır. Uzaktan algılama uydu sistemleriyle gözlenebilir. Orman yangından hangi yöne doğru ilerlediği tespit edilebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıdakilerden hangileri bir bölgede çığ önlemede yardımcı olabilecek önlemler arasında yer almaz? 1. Ulaşım yollarının çığ bölgelerinden geçirilmesi yanlış bir olay. Ulaşım bölgeleri çığ bölgelerinden uzaklaştırılmalı ya da mümkün olduğunca geçirilmemeye çalışılmalıdır. Çünkü arabalardan çıkan çeşitli sesler, titreşimler çığa neden olabilir. 2. Yamaçlara setler ve duvarlar yapılması çığın olmasını engellemede önemlidir. Çünkü çığ dediğimiz zaman karın hareket etmesi, bu setler ve duvarlar bunu engelleyebilir. Dolayısıyla bu yapılması gerekenlerden. 3. Araçta bulunuyorsa motorun durdurulması ve ışıkların söndürülmesi demiş. Çığ önlemede bu durumdan yararlanmaz. Çünkü çığ önlenmesi için yamaçlardan ya da çığın olduğu bölgede önlemler alması gerekir. Bu ise çığ önlemez. 3 önlemez. 4. Meteoroloji ve erken uyarı sistemleri kurulması. Bu evet çığ önlemede önemlidir. Erken uyarı sistemleri. Peki önlemler arasında yer almayanlar hangileri? 1 ile 3. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Doğal afetler konusunda coğrafi bilgi sistemleri kullanımının pek çok yararı vardır. Coğrafi bilgi sistemleri konuma dayalı her türlü bilginin toplanması, işlenmesi, analiz edilmesi ve sunulması şeklindedir. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi bilgi sistemlerinin afet yönetim sistemi ile ilgili çalışmalarda kullanılmasının avantajları arasında gösterilmez? Depremin şiddeti ve süresinin azaltılabilmesi. Evet, bu mümkün değil. Hangi sistem kullanılırsa kullanılsın depremin şiddeti ve süresi zaten bilinemez. Dolayısıyla deprem olurken de bu azaltılamaz. Etkin bir veri kullanım aracı olması ve güncellenebilmesi. Evet, bu CBS'nin faydalarından birisidir. Hızlı veri analizleri yapılması faydalarından, kolay çözümler sunabilmesi faydalarından, çok yönlü görselleştirme imkanı sunabilmesi faydalarından. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki haritada Japonya'da 11.03.2011'de yaşanan deprem sonrası oluşan tsunami'nin yayılma alanı gösterilmiştir. Bu görselde verilen tsunami ile ilgili olarak aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? İç denizleri daha şiddetlidir. Baktığımız zaman oluşum ve gelişim yeri Pasifik Okyanusu. Dolayısıyla iç denizleri daha şiddetlidir denilemez. Kıyı çizgisi değişebilir tsunami ile birlikte. Deprem ya da volkanizma sonucu meydana gelmekte ve çok büyük dalgalar oluşmakta. Kıyı çizgisi değişebilir. Doğru. Deprem sonrasında kıyıdan uzaklaşılmalı çünkü tsunami depremden sonra meydana gelebilmekte ve kıyıları etkilemektedir. Okyanusa kıyısı olan uzak kıyılarda da görülebilir. Evet, şekilde görüldüğü gibi nerede olduğu önemli değil. Uzak kıyılara kadar ulaşabilir çünkü. Okyanus ve deniz dibinde meydana gelen deprem, volkanizma ve toprak kaymaları ile oluşur. Oluşum nedenleri doğru verilmiş. Doğru cevabımız da A seçeneğidir.
Aşağıda Türkiye'de afetzede sayısına göre afet türlerinin dağılımı verilmiştir. Bu grafiğe bakılarak Türkiye ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? Deprem en çok görülen doğal afettir. Burada en çok etkilenen insan sayısı oran olarak verilmiş. Dolayısıyla en çok görülen doğal afet diyemeyiz. Yanlış olur. Çığ sayısı kaya düşmesinden çığ sayıları verilmemiş, oranları verilmiş, ulaşılamaz. Akdeniz bölgesinde sel ve taşkın sayısı Marmara bölgesinden fazladır. Bölgeler zaten verilmemiş, ulaşılamaz. Batıdan doğuya doğru afet sayısı artmaktadır. Ulaşılamaz. Herhangi bir veri yok batıdan doğuya ile ilgili. Doğal afetlerden zarar gören afetzedelerin yarıdan fazlası deprem afetindedir. Evet, %55'i bulmuş. %50'den fazla olduğu için bunu söyleyebiliriz. Yani yarıdan fazlası deprem afetindedir diyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde verilen doğal afet ile Endonezya'da büyük yıkımlara yol açan tsunami aynı nedene bağlı olarak oluşmuştur? Evet, tsunami'nin oluşması neye bağlı? Birincisi depreme bağlı, ikincisi volkanizmaya bağlı, üçüncüsü de su altındaki heyelanlara bağlı. Buna göre İtalya'da oluşan Glampilleri çamur akıntısı, sel ve taşkın sonucu meydana gelebilir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Irma kasırgası iklim sonucu, Venezuela'daki Vargas seli ve toprak kayması aynı nedene bağlı değil. Çin'de başlayıp bütün dünyada salgın haline gelen koronavirüs hastalığı zaten beşeri bir durum. İzlanda'da oluşan Eyjafjallajökull volkanı. Evet. Burada aynı nedene bağlı olan E seçeneğidir. Neden? Çünkü tsunami'nin meydana gelmesinde etkili olan en önemli faktörler deprem ve volkanizma. Burada da Eyjafjallajökull volkanından bahsetmiş. Aynı nedene bağlı. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte afetlerden klimatik ve hidrolojik kökenli olanlar gösterilmiştir. Bu grafikte numaralandırılarak boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hangisi getirilmelidir? Evet, klimatik ve hidrolojik afetler. Böcek istilaları biyolojik, dolayısıyla getirilemez. 1. Dolu getirilebilir ancak böcek istilaları getirilemez. Hortum getirilebilir, kuraklık getirilebilir. Salgın hastalıklar getirilmez, böcek istilaları getirilmez. Dolu getirilir, tsunami getirilmez. Sel getirilir, salgın hastalıklar getirilmez. Getirilebilecek olanlar burada hortum ve kuraklık, doğru cevabımız B seçeneğidir. Sel felaketleri ve taşkınlar önlem alınmadığı takdirde ciddi can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. Bu nedenle bu afetlerle mücadelede neler yapılacağını bilmek hayat kurtarabilir. Çoğunlukla felaketle sonuçlanan sel ve taşkınlar bilinçli hareket etme ve önceden alınması gereken ciddi önlemlerle en az zararla atlatılabilir. Buna göre aşağıdakilerin hangi sel ve taşkınlara karşı alınabilecek önlemlerden biri değildir? Eğimli yamaçlara teraslama ve ağaçlandırma yapılması, evet, önlemlerden birisidir. Bu sayede sel ve taşkınlar önlenebilir.
Tarlaların eğimi paralel sürülmesi tamamen yanlış bir olay. Eğime dik sürülmesi gerekir. Eğime paralel sürüldüğü zaman o zaman sel ve taşkınlar artırılabilir. Bu da zaten erozyonu önlemeye yönelik bir faaliyettir. Orman, çayır ve meraların korunması sel ve taşkınlarda önemli. Su yatağı, çukur ve yerler terk edilerek yüksek ve güvenli yerlere yerleştirilmesi. Ki son dönemlerde ortaya çıkan derelerdeki sel ve taşkınlar bunun örneği. Dere yataklarının molozların kaldırılması önlemlerden birisidir. Önlem olmayan burada B seçeneğidir.